Hoş geldin. Haydi bakalım. Yine niyet enerjimize bakacağız. Niyetlerimizin ne yönde gittiğine, nasıl bir süreç belirdiğine de bir dikkat edeceğiz. Bakalım atlayan kartlarımız neler anlatmak istemiş. Hop atladı. Gel beni yorumla dedi. Hadi yorumlayalım. Şimdi para sekizlisi kartı. Kendi üzerinde çalışmak, emek vermek, kendinle ilgili e, gelişmeler oluşturmak için yüksek performans göstermen gerekli olan konuların ortaya çıktığına ve çıkmaya devam edeceğine delalet ediyor. Ee, biraz da tabii böyle sabırsız, huzursuz bir dönem içerisinde insanların karmaşık bir yapıda olduğunu göreceksin. Ee, emek verenle vermeyeni ayırt etmek isteyip birilerinden intikam almak isteyebilirsin. Bak buna dikkat et, çünkü intikamın burada getireceği olumsuz etki maalesef ki seni daha sonra onun bedeline götürür. Bakalım bakalım daha başka neler var. Ee, kendini çok ait hissetmediğin, yani sana bak bir şey olursa ben ne yaparım ya da bana bir şey olursa sana kim bakacak diye böyle endişe ettiğin bir konu. Büyütüyorsun, büyütüyorsun, içinde bir şey olacakmış endişesi var. Değnek Kralı kartı aşırı kollamacılık, koruyuculukla ilgili gelişen konulardan dolayı bir takım olumsuzlukların artmaya başladığını, herkesin birbirinin hayatında bir takım terslikler, bir takım zorbalıklarla e, dilek ve niyetlerini konuşmaya çalışırken birbirlerine düşeceğini de söylüyor. Bak dikkat et. Çünkü sen burada kendini ifade ederken ya da kendini ifade, et, e, ifade etmek istediğin gelişmelerle ilgili e, bir takım enerji kayıplarını ortadan kaldırmaya çalışırken insanların buradaki e, nüansına önem vereceksin. Doğallığına önem vereceksin. Bazı ortamlara giriyorsun, dikkatler üzerinde ama seni rahatsız eden bir dikkat bu. Ee, yani orada yani kimse seni fark etmeden gelip gitmek mi istiyorsun? O ortamda görülmek mi istemiyorsun? Yani bir şey seni rahatsız ediyor. Anlatıyorsun, diyorsun ki bak şu noktadan sonrasında artık seninle e, ya da ben bu ortamların içerisinde böyle rahatsız olmadan e, daha böyle kendi halimde gidip geliyorum. Hani bana ilişmeyin, beni rahatsız etmeyin dercesine e, bir rahatsız olduğun durumu dile getirebilirsin. Ya da bu rahatsız olduğun durumdan kaynaklı e, kendini bir anda e, bu insanlara karşı mesafe getirmeye çalışırken bulabilirsin. Ama bak örüntüleri nasıl, kartlarda bir örüntü var, görüyor musun şimdi? Merdiven açılımı yaparak e, bir örüntü yapıyorum. Çünkü merdiven açılı hayatımın e, iniş çıkışında daha çok gözükür. Hayatının daha çok e, iniş çıkışlarını yarattığı döngülerde merdiven açılımını öneririz. Bu e, benim kendi e, Enerji alanımdaki bir açılımdır. Herkes bilir benim açılımlarımı, artık hani o markamıza ait. Şimdi bu merdivenin enerjisi kendini yukarıda çekebilirsin ama merdiven nasıl bakıldığı zaman yukarıda çıkılıyor değil mi? Aşağıda iniliyor. İnişli çıkışlı. Hayatın kendisi zikzaklı zaten. Hayatın kendisi iniş çıkış. Önemli olan e, o inişlerde, o çıkışlarda zarar görmeden, e, olumsuzluk yaşamadan nasıl geçirdiğin, nasıl atlattığınla ilgili olacak. E, bazı m, fırsatlar var, tamam mı? Biraz e, elindekini, avucundakini hesaplayıp biraz paralarla ilgili çıkışlar yapacaksın. E, Kupa Prensi kartı var olan varlıklarınla ilgili harcamalardır. E, bir takım e, Kılıçası kartı e, düşüncelerin, fırsatların, e, en ücra köşelerin, en olmadık zamanlarda yaşanmış, e, bize iyi hissettirmemiş, bize gelmiş, e, bir de sitem edip hesap sormuş birilerinin yüzsüz yüzsüz böyle ayarsızlığına kızacaksın. Ya sen ne pervasızsın, sen ne yüzsüzsün, sen ne kadar vurdum duymazsın ama hani o eskisi gibi değil artık, yani bu kapılar sana kapandı, bu iş böyle değil dercesine e, biraz böyle bir püskürtme yapacaksın, savuşturma yapacaksın. Ee, şartlar seni biraz yorar, tamam mı? Ee, yani ne yüzsüzsün, ne pervasızsın, bu iş öyle olmaz, bu böyle yapılmaz, bu zamana kadar şunu şunu yaptım da ne oldu dercesine bir takım sistemler ediyor olabilir, edecek olabilirsin. Ee, ama bu geç kalınmışlık, bu olumsuzluk enerjisinden kurtulmak için de yer yer kendini, duygularını, hayatını e, teker teker sana eziyet etmiş kişileri bir takım kızgınlıklarınla, tepkilerinle biraz böyle bir e, püskürtecek, biraz savuşturacaksın başından ama onlara tekrar ihtiyacın olacak. Yani e, hani et tırnaktan ayrılmaz misali e, ev hayatı, evlilik hayatı, çevre ilişkileri. Ya aman artık benim başıma gelen gelmiş, daha ne olacak ki dedin değil. Bak hiç umulmadık şeylerle karşılaşma durumlarım var. O yüzden etrafındaki insanlara kapıları örtüyorsun ama açık kapı bırakmayı da ihmal etmemelisin. Evet, bakıyoruz yine. Kupa ası kartımız var. Bir yandan çayınızı kahvenizi yudumlayın siz de. Ben güzel güzel suyumu yudumluyorum sizinle birlikte sohbet ederken. Ee, kule kartı hmm, şundan bahseder. Ee, bir ailenin dağılışı, bir yuvanın dağılışı, bir hayatın dağılışı ve bir hayat yolculuğuna geldiğinde çok hızlı bir şekilde, yani şunu söyleyebilirim. Şimdi öncelikle benden bakım alanlar mesela şunu yaşıyorlar. Ee, Ben şunu şunu yaşadım, işte bana bir açılım yapar mısınız? Açılım yapıyorum. Diyorum ki aslında sen şunu şundan dolayı yaşıyorsun, şunu şunu yap- yaparsın. Ee, işte diyelim e, evlenmek istiyorsa işte ben seni evlendiririm, sen şunları şunları yapacaksın ama diyorum. Ya da işte ben e, boşanmak istiyor, boşanamıyor. Bak şunu şunu yaparsın, ben seni boşandırırım. Ee, ya da işte şunu şunu yapacaksın, bak senin iş çevrenle ilgili uyumsuzlukları gideririm. Hani o çalışmaları, enerji çalışmalarını yaptığım için. Ve hep şunu söylerler, yani çok hızlı sürede çok güzel gelişmeler yaşadık ama o dağılışları yaşamak, belirli sorunları yaşamak zaten seni o noktalara getiren şeyler. O değişim süreciyle ilintili olduğu için işte bu kule kartı bir takım E, kopuşlar, hızlanışlar, e, hayatınla ilgili olan gelişmelerde o tıkandı dediğin, durağan dediğin, ilerlemiyor dediğin şeyler e, senin yapman gerekenleri henüz yapmadığın ya da yapılması gerekenin henüz en iyisini yapmadığın için diyor. Yani e, o yüzden biraz önce o örneği verdim. Benimle birlikte çalışanlar, yani daha doğrusu e, bakım alıp e, ilişki şifası ya da yaşam şifası dediğim ya da blokajlarına dair yaptığımız enerji çalışmalarında şunu fark ederler. Evet, daha önce yaptığımı sandığım ya da yaptığımızı sandığımız bir dünya kişiyle karşılaşma ama sizinle çok güzel ilerledik ve çok farklı yöntemlerle çok hızlı bir dilek niyet ulaşma süreci yaşadım. Ben bile şaşkınım diyorlar. Her zaman ne diyoruz sloganımız? Mucizeler ansızın gelir Z K ile birlikte. E, bu yüzden de kupa ası kartı e, hayat yolculuğunda idare edemediğin ya da idare etmeni bak, çünkü değnek kralı diyor ki içinde sürekli seni küstürüyorlar. Yeğenlerden, kuzenlerden, arkadaşlardan, sevgiliden, eşten, e, komşudan, öğretmenden, patrondan, hmm, e, yakın gördüğün kişilerden, yani hep senin içini küstüren bir şey var. Tamam mı? Para sekizlisi kartı da çalışıyorsun, çalışıyorsun, çabalıyorsun. Belki e, iş olarak, belki e, hayat olarak, belki herkesten daha fazla olarak bazı sorumluluklarla ilgili gelişmeler. Ve gözünü e, kapattığın, görmezden geldiğin bir şey var. Çünkü araba kartı burada diyor ki, senin kabullenişle ilgili olan sıkıntının araba kartı gidişatındaki engelini fark edeceksin. Bak, altın değerinde bir bilgi bu. Çünkü imparatoriçe var yanında ve değnek onlusu var. Ve kule kartı var. İyi haberlerinin önüne seni yıkıp, seni küstüren, senin emeklerinin görülmesini engelleyen, değil mi? Para onlusu kartı, değnek kralı ve araba kartı. İyi ya da kötü seçimlerini yaparken e, kendine dayattığın bazı tabular var, yıkılmaz olan şeyler. Ve kupa ası kartı bu yorulmazlık durumlarında, bu engel tanımazlık durumlarında olmak istesen de senin buradaki sürekli dağılışın, bitişin ve zorlukları yaşayışının anlamı bu. Sen eğer huzurlu bir sürecin arasına hızla geçmek istersen kılıçası kartı kendinde törpülenmesi gereken yerleri törpüle, yüksekten giden, e, hırslarının, negatif duygularının peşinden giden yanlarını sana ne sebep oluyorsa onu bul, fark et. Bak, bu da içteki bütün duygulara hazırlanmak ve E, görmekle ilgili bir durum. E, ayrıca şimdi yine tabii ki şu diğer kartımızda da bir anda açılan şanslar, bir anda açılan, düzelen, işte bu aralar iletişimlerle ilgili bazı yumuşamalar yaşayabilirsin. Bir takım insanlarla olan olumsuz münasebetlerin geçici süre sanki bir askıya alınmış gibi bir düzelme durumuna doğru geçer. Bir süredir düzenliyse durumun bir süre sıkıntılı bir sürece doğru da gidebilirsin. Yani bir şeylerin tersine dönüp şuradaki kartım gibi seni bir şeyin imtihan ettiğini göreceksin. Yani o, o hayat sınavımız ne? Bir sınavı başarıyla geçmemizi sağlayan şey, imtihanlar gelir, yeni biz, yeni farklı yaklaşımlarımızla ya da blokajsız halimizle davrandığımızda, eski biz gibi davranmadığımızda, yeni bir gelişme kattığımızda, o zaman bu aldığın zorluklar ve zorunluluklar ve sorumluluklar ve sana yüklenmiş laflar, dedikodular, olumsuz etiketler, yaftalandığın konular, ya kesin X böylesin, sen hep şöyle şöyle yapardın. Negatif kodlar vardı. Onlar bitecek. İmparatoriçe kartı şundan bahseder. Ee, bir şeyi e, kuracaksın. Hmm. Yani ne olabilir? Ya diyelim şurada çantacı açtı şu. Ee, sen de hemen yanına çantacı açarsan, e, onun nasıl sattığına bakıp aynısını yaparsan emek hırsızlığı oluyor. Yani işini kurdun, niye benim işim bereketli değil diyorsan, çünkü sen e, ya bu diğer çantacının bütün her şeyini e, kopyaladığın için, onun bütün emeğini e, yaptığın için, çünkü senin onun ım, çırağı değilsin, çırak bile olsa kendi üzerine ekstra bir şeyler katman gerekiyor değil mi? E, işte o pastayı e, düz yapıyorsa üzerine sen birkaç tane böğürtlen koyabilirsin. İşte nane yaprağı <laughs> koyabilirsin. Üzerine nane şurubu dökebilirsin. Misal yani hiç umulmadık değişik bir şey katarsın. O da sana özel olur. Ama sen buradaki çantacının o, o yapıyor, ben de yapıyorum aynısını, ben de açayım, ben de yapayım dedin. Aldın birebir uyguladın ya da oralardan cımbızla çektin işte sözlerini, satış taktiklerini, yaklaşımlarını. O zaman o senin işin ilerlemiyor. O senin işin üzerine sana para kayıpları, bereketsizlik ve uğursuzluk getiriyor. Büyük ihtimalle bu emeğine farkına varmadın ya da bu bilinçte değilsin, bilinçsiz yaptın diyelim. Bilinçsizce yaptığın şeyler e, burada sana bedel ödetecek diyor. Bak şöyle iki bin yirmili yıllarda, iki bin yirmili yıllara geçmeden önce iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında e, bu tarz şeylere karşıydıysan ama iki bin on altı iki bin yirmi yıllarından sonrasında insanları kopyalamak, e, yapılan meslekleri kopyalamak diye bir sürece geçildi iki bin yirmi yılı yılında. iki bin yirmili yıllarda hatta e, işte sanatçıların yaptığı işler kopyalandı, yaptığı filmlerin benzerleri yapıldı değil mi? E, işte Buna benzer e, geçmişteki yapılmış filmlerin aynılarını yaptılar. İşte ne bileyim şunu eklediler, bunu eklediler ama bir dikkat edelim. E, asıllarını yaşattığı gibi yani yapan kendine yapar mantığıyla ilerlemediler. Öyle düşünebilirsin. Ya da birçok sosyal medya alanında insanlar çıktı, bir şeyleri geliştirmek yerine birilerinin yaptıklarının aynısını o yapıyorsa ben de yaparım mantığıyla gitti. Evet, yapabilirsin ama birinin tamamen emeğinin üstünden gittiğinde o kişiye bir bedel ödemek zorundasın. Burada ödemiyorsan da kendi hayatında parça parça bir şeyler ödüyorsun. E, bu yüzden asıl görevin odur. Oraya dönüp tamamlayıp bulduğunda e, o çantacının yanına gidip çantacı açtığın, e, eskiden esnaflar bile birbirinin yanında e, benzer şeyleri satmazlarmış. Benzer hmm, dükkanlar açılmasına belediyeler dahi ruhsat vermezmiş. Hani çok daha böyle e, vebale girmemek ya da şimdiki deyimlerle karma yaratmamak adına insanlar çok daha ihtimamlı davrandığında hayatlarında felaket e, furyalarının daha az olduğunu gözlemlerdik. Değil mi? Eskilerin insanlarında da bunlar bu kadar çok yaşanmazdı. İşte güncel sürece girdiğinde de bunu yaşıyorsun. Ama ne diyor? Sen kendinle ilgili şimdi. O zaman burada e, İmparatoriçe kartı kendi tahtını kendi elinle, dilinle veya fark etmediğin hatalarınla yıkıyorsun. E, bu yüzden kendine yaptığın kötülüğü aslında sana kimse yapmamış, en çok da sen yapmışsın farkına varmadan diyor. Bu şeyle de olabilir. Sen evlilik yaptın, işte e, annenin yaşamasını istemediklerini yaparken eşine kötü davrandın. Babanın yapmasını istemediklerini yaparken eşine kötü davranırken buldun. E, ya da öyle olmasın derken sıkı tutarken elinde suçlamalar yaptın. E, kıskandın, sürekli kontrol ettin. Otello sendromu içindeydin mesela, fark edemedin. E, oraya baktı, buraya baktı ve bitmez bitmek bilmeyen bir döngü ve e, diyelim enerji kıskançlığı yaşadın annen baban aldatıldığı için. Şimdi bu da senin bir ilişkiyi kopyalayıp onun benzeri bir ilişki yaşamaya çalışman da aynı şeyi geçerli. Bu kez de oradaki neye dönüşüyor? Sen oradaki kaygılarınla davrandığın için var olan durumu kötü hale getirmiş olabilirsin. Şimdi e, değnek kralı kartı, o zaman buradaki küslükler hayatındaki temelinde yatan. Hani az önce emeğin dedik ya, bak şimdi madalyonun tersini çevirdim, tamam mı? Buradan da bakmak zorundasın. Öyle hani sadece e, sığ gözlüklerle bakamayız. Perspektifimizi genişletmek, derinleştirmek zorundayız bilgimizi, zihnimizi. Yeni güncel versiyona geçmezsek e, o bizi çok zorlayacak bir süreç. Hele ki on altısındaki e, boğadaki dolunayın enerjisinde maalesef ki bu karmatik süreçleri yoğun bir şekilde yaşamana neden olabilecek bazı olumsuz enerjileri hızla çekebilirsin kendine.
Ee, biraz iyi gelmeyecek diyebilirim. Hani şanslı olacak e, bazı burçlar olsa da bedelleri ödeyecekleri konular yoksa akrepler, kovalar, aslanlar, e, boğalar biraz hani daha iyiler ama daha önceden sorunlu ilişkiler yarattıysalar, sorunlar yarattıysalar onlar maalesef ki bedeller ya da bu biraz önceki ilişkilerle ilgili, emeklerle ilgili şimdi görün diye tekrar böyle döndürdüm. E, o zaman burada para dörtlüsü kartı diyor ki e, şimdi ben oğlumla, kızımla, ev hayatımda ya da gelinimle, damadımla nasıl göründüm? Ev hayatımın içindeki insanlara nasıl davrandım? Ee, kaynanama, kayınbabama, eltime, görümcüme, e, görümceme, kaynıma nasıl davrandım? Öğretmenime, arkadaşlarıma, hani bak bekar kişi için de söylüyoruz, evli kişi için de, e, yan öğrenci için de hepsine bakış açımızla kartları yorumlayacağız. Biliyorum burada hem öğrenciler var, hem çocuklar için dinleyen hem kendileri için dinleyen var. Hem kendileri hem çocukları hem e, hayatları için dinleyen var. O yüzden hepsinin de yanıtları bu kartlarda var. Diyelim e, öğrencilik hayatım, öğretmenlere karşı içimde düşündüm. Arkadaşlarımla ilgili e, stresli düşünceler büyüttüm. Kendimi e, hoyrat bir şekilde sürdürdüm. Orada kayıp bir zaman yaşadım. O süreci tamamlamam gerekecek. Nasıl davrandım? Arkadaşlarıma nasıl davrandım? Anne babamın maddi manevi emeğinin karşılığını verdim mi? Onları anladın mı? Onlarla ilgili şikayetlendim mi? Onlarla ilgili kötü sözler söyledim mi? E, onların dedikodusunu çevreme yaptım mı? Bunlara bakacağız. E, diyelim biz öğrenci değiliz. E, bir iş hayatı sürecine geçtik. Öğrencilik hayatımız bitti. İşe girme ve evlilik süreciyle ilgili aralarda kalıyoruz. Bir ilişkimiz de var. İlişkisi var olanlarda özellikle para dörtlüsü kartı karşı tarafın e, paraya olan durumlarından ziyade e, ailesiyle ilgili bir takım gelişmelerden kaynaklı bir takım sorunların içerisinde olduğunu ve bu sorunlardan kaynaklı çok iyi e, bir e, kararda ya da iyi bir halde olmadığını ama sana yansıtmasındaki durumlarsa senin arasında sorun varmış gibi dursa da arka planda başka durumlar var, aklını karıştıran bir şeyler var. O yüzden burada bir sorun süreci var. Oralarla ilgili toparlanışlar için e, çok istekli mi davrandın, çok istekler mi yaptın, işte şunları şunlar olsun mu dedin, bir şeyler mi dayattın ya da tam tersi yok canım hiçbir şey olmasın ben yaparım mı dedin. Hani bir şeylerde bir dengesizlik var ve değersizlik duygusunu ortaya çıkartmış. Bunları fark etmen lazım. Ee, sen evlisin, eşin ve e, aile hayatınla ilgili sorunlar varsa eşinin burada ikinci gizli bir hayatı olabilir.
İkinci saklı bir hayatı olabilir. Belirli bir süre sonrasında bunların açığa çıkması ve bunların görülmesiyle ilgili bir takım gelişmeler yaşıyor olabilirsin. E, çünkü haksızlıklar, hakkaniyetle verilmemiş konular, e, bir takım uyumsuzluklar çok fazla artık göze gelmeye başlamış ve düşünüldüğü zaman artık hani yatkınlığı bittiği için sana karşı ya da yakınlık duygusu bittiği için bir şeyleri söyleyemiyor ama sürekli bir sorun sürecinde olduğunu, senin de pimi çekilmiş bir bomba gibi dolaştığını fark ediyor. E, sürtüşme ve problemli bir döneme işaret ediyor. Ama dediğim gibi ya bu kişinin bir işten çıkışı ya bir e, ailesinden uzaklaşması ya bir arada kalması ya kötü bir durumda olması ile ilgili bazı gelişmeler yaşayabilecek. E, diğer kartımız e, Kupa Prensi kartı ya da Şövalyesi geldiğinde örneğin e, zaten e, o, o süreçte yaşından, yaşının gereksinim gibi davranamayan birilerinden dolayı bu evlilik ilişkisinin içinde sorunlar çıkacak diyor. Ee, eğer çocukların için dinliyorsan e, ve burada onların hayatlarında evliler ama senin aran onlarla bozuk ve iletişimsizlik ve seni kesinlikle anlamıyorsalar bir yalnızlaştırılma durumuna girip e, şimdi evinle ilgili taşınma olabilir, e, evle ilgili bir şeyleri düzeltmek zorunda olabilirsin. E, yani mesela belki senin çok büyük bir evin vardır, çocuklarının hiç evi yoktur e, ve evlenmeye çalışıyorlardır. E, ama sen e, daha küçük bir eve geçip e, yani mesela o evi satıp iki tane ev yapabilirsin. Çocuklarının birine verebilirsin. Ya da e, onların ikisiyle birlikte olur e, ve e, oranın arkasında belki işte bir evin bir araban olacak şekilde düzenlersin. Ya da daha küçük bir eve geçip e, diğer büyük olan evin var diyelim, onu satarsın. E, burada üzerine kendi geçimini ya da onların geçimini sağlayacak bankana paranı koyarsın, oradan kullanırsın. Yani bir şeyleri kolaylaştırman gerekecek ya da onlar bekarsa, evlilik sürecinde maddi durumu varsa sen biraz daha minimalize olup sana düşen sorumluluğu yaptıktan sonra bu görevin bitecek olabilir. Ee, yani e, çünkü onların durumları burada sanki az, sen daha şaşalı ve saltanatlı yaşıyor gibisin ama senin de paraya bir ihtiyacın var. Senin de bir konuda da bak parasal anlamda sıkışıklığın var. Büyük radikal kararlar almak zorunda kalacaksın. Yani özellikle bu çocuklardan birinin çalışma ya da gelecekle ilgili koşullarıyla ilgili zorlukları durumunun olabileceğini, ona daha çok destek olmak, ona daha fazlasını yapmak için e, burada uğraş gösterebilirsin ama burada mutlaka bir enerji terapistiyle karşılaş derim sen bu durumları yaşıyorsan. E, özellikle bu durumun altında çünkü başka konular var. Kule kartı var burada. E, yine araba kartı var. O çocuklardan birinin ilişkisi varsa bir bozulma, bir e, aile içerisinde e, ikicilik, görünmez bir kişinin bir anda varlığının ortaya çıkması. Yani aniden evlilik kararı alabilir. E, aniden bebek sahibi olduğunu söyleyebilir. Aniden e, ayrı evde yaşayacağım diyebilir. E, Yani çok farklı bir istekle gelecek. Bir anda onun değişimi, etrafında onu değiştiren birilerinin farkına varabilirsin. E, Kupa Prensi ve Asılan Adam kartı çok ele avuca sığmaz bir karakter. Bazı e, hatalar yaptı diyor, bunu saklıyor. Bu hatalar ortaya çıkacak. E, çünkü bu yüzden birazcık soğuk ve uzak duruyor. İçten içe bir şeye kızıyor. Çünkü diyor aile içinde bir mesafe oluşturmuş. Yeni bir düzene oluşuyor, alışıyor da olabilir. Bak çünkü bir şeyler için çabalıyor. Birileriyle ya da yeni bir hayata, yeni bir okula başlamış olabilir. Yeni bir işe başlamış olabilir. Yeni evlenmiş olabilir. Ee, işte e, durumu iyidir, biraz eli zayıflıyordur bu aralar. O yüzden e, stresli olabilir ama dediğim gibi kupa ası kartı topyekün bütün hayatımızda, yani şu anda bu açılımı dinleyen kişilerin açılımında e, değnek onlusu kartı sorunlar var ama diyor iyi haberler de olacak diyor kupa ası kartı. Yani bir anda bir e, hobini para kazanmaya döndürebilirsin. Bir anda bir e, kursa gidersin, bir getirisi olan işe gidebilirsin. Bir anda e, ailenin refah seviyesi yükselmesi için e, bir iş kurmaya, bir işletmeye girmeye, bir şeyi işletmek üzere harekete geçebilirsin. İşini satmak üzere bereketlendirebilirsin. Örneğin bir küçük işletmen vardır, kazancı çok değildir e, ve bir daha birkaç daha fazla bir şey yapman gerekebilir ya da e, işletmen iyidir, kazancın da iyidir ama birkaç farklı alanda daha çabalaman gerekebilir. Çünkü hayallerim var. Ama bunları destekleyebilecek enerjin, gücün ve fırsatların çıkacak. Yani Hızır dokunacak dualarına, dileklerine ve desteklerine. Örneğin çok e, sağlık sorunuyla geçmiştir, bir şeylerin yorulmuştur, yorulmuştur. Bir anda iyileşmeler yaşayabilirsin. Bir anda kavga gürültüyle aile içinde bize ne oldu deyip böyle ipler gerilmiş, birbirlerine hakaretler, tartışmalar, e, kıskançlık, işte kötü sözler, e, geçim sorunları, bir şeyler böyle çok fazla e, ortaya çıktıysa, yaşandıysa bak burada. Onlarla ilgili de üzerinizde e, ne var ne yok diye şöyle bir bakmam için de bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresine ulaşabilirsin. Size niyet bir kurşun döküyorum. O kurşunda neler çıkmış, neler olmuş, e, hayatınızla ilgili de neler var, ne sebep olmuş ya da nasıl bir gelişmeyle dönüşecek ya da e, var olan bir negatif alan varsa dağılması için bu özel çalışmayı e, ve yorumu talep edebilirsiniz benden. E, yine bununla beraber e, bakımlarım, bakım listem ve orada yine kendinize uygun seçebileceğiniz e, yorumlar da var. E, geniş kapsamlı, detaylı bir şekilde nokta atışı yorumlarda buluşmak üzere diyorum. Bu arada e, bu yorumun altına hemen bakalım. Ya Zülcelali vel İkram, Ya Zülcelali vel İkram. E, bunun sayısı yok, tamam mı? Sayısız, dilin döndüğünce söyle. Ya Zülcelali vel İkram. Yaşam senden hayatında olan ters şeylerin aslında varacağın güzelliklerin karşıtı olduğunu hatırlamanı istiyor. Ya, ya Melik, Ya Zülcelali vel ikram olarak oku. Bak böyle daha iyi olur. Ya Zülcelal vel İkram, Ya Melik, Ya Melik, Ya Zülcelal vel İkram şeklinde sayısız bir şekilde, birleşik bir şekilde oku. Ee, bununla beraber tabii ki bu enerji alanında kendinin de hani e, olumlu bir e, duygu arasına girdiğin zaman e, titreşimin yükselmesi için olumlamalar çok önemli. E, şunu da yorumlara, e, videonun altındaki yorum kısmına yaz. Dinç ve özelim, enerjim yüksek, her an yaşam beni yeniliyor. Tüm enerjim ve frekansım beni bugün en iyi halimle tutmak için çalışıyor. Ben inandığım gibiyim, olmak istediğim kişiyim. Bak bu tümdür. E, bu olumlamanı yap. Çünkü gördüğüm kadarıyla bunların tersine dönmesi ve frekansının yenilenmesi için e, özel bir e, duaya ve terkibe ihtiyacım var. Şimdi tam da onu yapabilecek yeteneklere ve güce sahip olacaksın. Evet, güzellikler gönlünce olsun. Rabbim güzellikleri hayatına katsın. Bana destek olduğun için, videolarıma beğeni yaparak, kanalıma abone olarak izlediğin için ellerin dert görmesin. Çok teşekkürler. Ee, bolluk, bereket, şans, şöyle güzel bir e, aşk enerjisi, bolluk, bereket enerjisi, dilek ve niyetlerinizin gerçekleşmesi için sevgi küremi iletiyorum. Siz de bana gönderin. Aldım, kabul ettim. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. En güzel emanet olun. Hoşça kalın.